Kıracakları ve çizgiye basacaklarını fark ettik. İşte bu yüzden bazı insanları dışarı çıkarabilecek miyiz diye görmek için bu kaleyi kurdum.
Bildiğim bütün duaları okuyorum.
Tam şuraya bastın.
Aa!
Futbol oyunu işe yaradı. Dördüncü günümüz başlıyor. Bu yüzden çemberi tekrar küçültmeliyiz. Chandler, sana güveneceğim. Bu beklediğimden neredeyse bir metre daha fazla. Bittiğinde görüşürüz. İşte bitti. Alanı boyamak sadece 2 saniye sürdü.
Bu bir yalan.
Sihir gibi.
Yalan söylüyorsun.
Biri çıkalı birkaç saat oldu Carl.
Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Şimdi size biraz müzik yayını yapacağım. Bu sadece 10 saatlik bir döngü.
Bu birinin dışarı çıkmasını sağlar mı?
Kulağıma müzik gibi geliyor çünkü her seferinde ertelemeye basıyorum.
Sence bu yüzden biri ayrılır mı?
Buradan kimse ayrılmaz.
Evet.
Yeni bir iPhone için dışarı çıkacağını mı söylüyorsun?
Evet, yeni bir telefona çok ihtiyacım var.
Al bakalım. Gün batımına doğru sürüyorlar.
Artık çıktığına göre bunu çalmaya devam edeceğim. Alarm sesini beğenmediler. Şimdi 10 saatlik çığlık atan adam sesini paylaşıyorum.
Hey Carl!
Sadece konuşmak istiyoruz.
Merhaba.
Hadi içeri sokun. Etmeyin. Bunu hak etti. Hadi. Evet.
Carl!
Hadi. Hadi. Hadi.
Dışarı çık, seni koruyorum.
Hadi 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 hadi. Evet.
Beşinci gündeyiz.
Bu çığlık atarak uyandığımız o kabuslardan farksız bir durum.
<laughs> Yalan yok, hızım kesiliyor ama devam etmeye çalışacağım.
Pekala millet, saatin kaç olduğunu biliyor musunuz? Bu çemberi küçültmeliyiz. Tam buraya montaj bu.
Harekete geçebilirim.
İnsanlar telef oluyorsa çember küçülmeye devam edecek demektir.
Yarısı gitti.
Çim topu tüm zihinsel kapasitemi ele geçirdi. Tek düşündüğüm bu.
Her saniye beyin hücrelerimi kaybediyorum. Az önce onu gitti.
Altıncı güne her zamanki gibi çemberi daraltarak başladık. Çok fazla almamı istedikleri için ben sadece biraz küçülteceğim. Sonra bir hata yaptım ve Nolan'ı göreve getirdim.
Bakın, eğer poponuz çimlere değerse gidersiniz.
5 saniye oldu ve şimdiden kışkırttı.
Yeni kural. Nolan'la dalga geçmek yok.
Ayakta durma kuralı bir yarışmacının sonu oldu. Üzgünüm dostum.
Simon diyor ki kendi yüzüne vur. <laughs> Simon diyor ki şınav çek.
Karnım yere değmeden şınav çekemiyorum. Bu yüzden yapmayacağım.
Tamam, sen hariç. Dizin yere değdi. Maalesef diziniz yere değdi. İşte 1000 dolarım. Çok fazla gücüm var. Jimmy böyle mi hissediyor?
Parti ışıklarının niye açık olduğunu biliyor musunuz? Çünkü bu çemberin içinde tam bir hafta hayatta kaldınız. Çemberde geçen bir haftayı kutlamak için onlara ödül olarak Tesla kazanma şansı vermeye karar verdim. Kim Tesla ister? Woo! Çocuklar özel bir muşamba çıkarıyorlar. Şu andan itibaren hepiniz bu şeyin üzerinde yürüyebilirsiniz. Buna binip Tesla'ya yere değmeden dokunabilirsen araba senindir. Hazır mısın? Yapmayacak mısın?
Bu korkutucu dostum.
Tamam, bunu deneyecek.
Tamam.
Herkes geri çekilsin.
Koşacak. Oh.
<laughs> İşte deniyor.
Ha.
Hadi. Başarabilecek mi?
Oh.
Aa, hayır. Bu Tesla'yı kazanmak için bir ekip adeta mühendislik hesapları yapıyor. Tamam, lastiğe çıktı, onu fırlatmak üzereler. Hayır.
Oh.
Aa, bekle. Ha, dışarı çıkmış olabilirsin. Aa, çıktın. Sanırım çıktın dostum. Millet, mola veriyoruz. Görüntüleri gözden geçirmeliyiz. Ne yazık ki Corey sınırı aşmış. 1000 doları boş ver, ona 5000 dolar ver. Başkalarını kendinden üstün tuttuğun için teşekkür ederim. Sonunda Eric'in de yardımıyla Jack düşünülemez olanı yaptı. Olacak mı? Ya başardı! İşte bu!
Evet.
Düşünsene, bu artık senin adamın.
Aman tanrım.
<laughs>
Tebrik ederim. Eski arabamı atacağım.
Yardım etmek zorundaydık. Adam bir Tesla kazandı.
Bunu yaptığıma inanamıyorum.
İnanılmaz gurur duyuyorum.
Harikaydı.
Tesla'yı getirmeden önce tam 36 kişiydik. Şimdi 32'ye düştük. Sayımız azalıyor. 8. gün ve farklı bir şey gerekiyordu. Bu yüzden yarışmacıları tişört renklerine göre dörde böldük. Bugün 8. gün ve şu ana kadar kimse ayrılmadı. Bu yüzden bu gizemli çarkı yaptım çünkü birilerini dışarı çıkarmamız gerek. Kim döndürmek ister?
Hey dostum, ben çevireceğim.
Kuvvetli döndür. Yarım dönüşü kabul etmem. İşte dediğim buydu. Ha? Tebrik ederim. Az önce 3000 dolar kazandın.
Biliyor musunuz? Az önce 3000 kazandı ve tekrar çeviriyor.
David. Tamam, bir görelim. Ha? Ha? Oh, sonsuz bir para hilesi buldu. Ha, ha. Bu da ne? Ha, bunu tekrarlamayı nasıl başarıyor?
Jimmy insanları dışarı çıkarmalıyız diyerek geldi ama David 3 çanta dolusu para kaptı.
Hayır, bu olamaz.
Bundan daha kötü olabileceğini sanmıyorum.
9. gün ve akşam bir kişiyi daha kaybettik. Ama sonra hiç beklemediğim bir şey oldu.
Aman tanrım.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Tebrikler. Mutluluklar dilerim.
Bunun geleceğini biliyor muydun?
Hayır.
Onları alkışlayalım. Tebrik ederim. Bence evlilik hediyesi vermemiz gerekir ve bu çantada 10.000 dolar var. <laughs>
Son 9 gündür bir çemberin içindeyim ama bundan daha mutlu olamazdım.
Şimdi çok önemli bir mesajın zamanı geldi. Diğer yarısını yazamayacak kadar tembeliz ama yine de abone olmalısınız. Abone oldunuz mu? İşte tam da bu yüzden buradalar. Düğmeye basın. Woo! Ve şimdi çemberi küçültme zamanına geldik. Ya da sınır genişletme de diyebiliriz. Şimdi zor kısmı anlatacağım. Daha önce onlardan eşleşmelerini istemiştim ve şimdi gün boyunca çiftleri birbirine bantlayacağız. Günün geri kalanında artık oturamazsınız millet.
9. gün ve tahmin edin bize ne yaptılar. Hadi gidelim.
Sonsuza dek birlikte.
Birlikte sonsuza dek.
Dek sonsuza birlikte.
Aa dostum benim.
Nasıl hissediyorsun?
Ortağımı pek sevmiyorum. Bu yüzden biraz zor olacak.
Bu çok tuhaf.
Kuralları açıkladığım sırada bu oldu. Ve tekrarında da görebileceğiniz üzere çizgiye basıyor. Hadi ama Neil. Adam önce bir Lamborghini kaybetti ve şimdi de yarım milyon dolar. Neil dostum, görüntüleri izledim ve basmışsın. Üzgünüm Neil.
Tamam, sanırım çıkmam gerekiyor.
İşte 2000 dolar.
Ah, bu üzücü.
Hadi. Sorun ne?
İlk günden beri son ikide olacağız diyorduk. Ve son anda yanında olmak istiyordum. Ama bu bir oyun.
Akira'yı daha önce hiç bu kadar kararlı görmemiştim. Bunu kazanacak gibi duruyor.
Not edin, bu adam bu meydan okumayı kazanacak. Söz veriyorum. Başaracaksın Akira.
Çocuklar, denge aletini ortaya koyun. İşte geliyor. Şimdi burada nakit 10.000 dolar var. Ve buraya koyacağım. İsteyen 10.000 dolar.
Bunun nasıl 9 gün sürdüğünü düşünmeyin ve düşerseniz hepsi boşuna gider. Oo, işte böyle yani.
Bakalım David'in şansı devam edebilecek mi? Duruşuna bakınca jimnastik yaptığını anlıyorum.
Evet, yapıyorum.
Görebiliyorum. Çok sakin görünüyorsun. Tamam. Sen de. Sallanıyor. Sallanıyor.
Ağırlığını dengeliyor.
Neden bir jimnastikçi denge oyununu aldık ki? Al.
Oh! Evet. Evet, başardı.
David henüz çemberden ayrılmadan tam 19.000 dolar kazandı. Adı David olmayan başka biri denemek isterse diye işte 10.000 dolar daha. Ve işte çıktı. Dönüyor. Gayet iyi gidiyor. Dengesi yerinde. Neden herkes beni soyuyor?
Sana kolay olduğunu söylemiştim.
Çocuklar çocuklar, denge tahtası gitmedi. Bu düşündüğüm gibi gitmedi. İçinde 100 kişi olan çember başlangıçta böyle görünüyordu. Ve şimdi 9. günde sadece 25 kişiyle böyle görünüyor. 10. günde çemberi karma karışık hale